Yine karın bölgesinde özellikle buna biraz değinmek istiyorum. Şimdi karnımızda tabii ki hamileliklere bağlı olarak genişlemiş bir karın ön duvarı var. Bunu tabii ki düzeltmek bu işlemde çok mümkün gözükmez. Çünkü onu biz ancak karın germe işlemi esnasında karın ön duvarını sıkılaştırabiliriz. Ama bu ameliyatta buradaki fazlalık yağları alacağız. Bununla beraber hastamızın da 3-4 ay içerisinde ya da 6 ay içerisinde bir anlamda kilo vermesini bekliyorum. Bu işlem kilo vermek için yapılan bir şey değil ama hastamız vücuttaki inceliği hissettikçe kendini daha hissedecek ve motive olduğu için de muhakkak kilo verecektir. Bununla beraber eğer spor da yaparsa karın ön duvarı kaslarını daha da sıkı bir hale getirir ve karnı çok daha güzel olur. Yani sözün kısası bu hastamızda bir karın germe endikasyonu yok. Yani karın germe yapmayacağız. Çünkü bunu yapını doğru bulmadığımı söyleyeyim. Çünkü sarkmış olsaydı, çatlakları olsaydı o durumlarda muhakkak karına da gelelim derdim. Ama karın germeden çok güzel bir sonuç elde edeceğiz.